Evet. Buyurun efendim, buyurun. Değerli basın mensupları, sevgili Türk milleti, eminim siz de ülkemize 2011 sonrasında gelen 13 milyon sığınmacı ve kaçaktan rahatsızsınız. Eminim siz de sınırlarımızın yol geçen hanına dönmesinden rahatsızsınız. Eminim siz de eşinizin, kızınızın sokağa çıkarken taciz edilmesinden rahatsızsınız. Eminim siz de Türk halkının cebinden yılda 11 milyar doların sığınmacılar için harcanmasından rahatsızsınız. Evet, Türk halkı sığınmacılardan rahatsız. Türk halkının %90'ı sığınmacı ve kaçak akınının durmasını ve gelenlerin vatanlarına dönmelerini istiyor. Ancak Türk siyasetinde Zafer Partisi dışında sığınmacı ve kaçakların vatanlarına yollanması konusunda politikası ve iradesi olan hiçbir parti yoktur. Zafer Partisi 13 milyon sığınmacı ve kaçak vatanlarına dönmeden ve yenilerinin gelmesi engellenmeden Türkiye'nin yaşadığı ekonomik krizi aşamayacağını görüyor. Bu kadar parayı harcayarak sığınmacılara ekonomik krizi aşamayız. Zafer Partisi sığınmacılar vatanlarına dönmeden kiraların ve hayat pahalılığının düşmeyeceğini biliyor. Çünkü 13 milyon kişinin yaşaması hem kiraları hem hayat pahalılığını arttırıyor. Zafer Partisi sığınmacılar vatanlarına dönmeden gençliğimiz için en büyük tehdit haline gelen uyuşturucu sorununu çözemeyeceğimizi biliyor. Çünkü ülkemize gelen kaçaklar uyuşturucu kullanımını arttırıyorlar. Bu ve benzeri birçok sorunu ülkemiz 13 milyon sığınmacı ve kaçağı vatanlarına dönmeden aşamaz. Ancak mesele sadece bununla da sınırlı değil. Ülkemizin demografik yapısı hızla değişiyor.
Türklerde doğum oranı 1.7, Suriyelilerde ise 5.3. Türklerin 3 katı. 20 yıl sonra ülkemizde Suriyeli sayısı 20 milyona ulaşacak. Türkiye'nin milli birliğini böyle bir nüfus yapısı ile muhafaza etmemiz mümkün değil. Esasen bütün bu göçlerin temel nedeni de ülkemizi bir iç savaşa sürüklemektir. Bizi Türk-Kürt, Alevi-Sünni, laik, anti-laik diye bölemeyen emperyalizm, şimdi Suriyeli ve Afganlar üzerinden ülkemizi bir iç karışıklığa hazırlamaya çalışıyor. Irak ve Suriye'den sonra karışıklığı Türk topraklarına taşımak istiyorlar. Bu emperyalist komploya karşı kararlılık ile direnen ve Türkiye'nin iç savaş tuzağına düşmemesi için mücadele eden tek partinin adı Zafer Partisi'dir. Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi'nin bu kararlı direnişi dolayısıyla ülkemizi göçmenistan yapmakta kararlı olan iktidara yakın bazı çevreler tarafından ahlaksız iftiralar ile Zafer Partisi'ne ve bana yönelik saldırılar düzenleniyor. Bu ahlaksız yalanlar ile saldıranların hangi psikolojik operasyon odakları olduğunu, kimler tarafından finanse edildiğini gayet iyi biliyoruz. Bu ahlaksız iftiralara cevap vermeden önce sizlere kısaca Suriyelilerin Türkiye'de kalmasını önce kimlerin istediğini hatırlatmak istiyorum. George Soros, hepiniz tanıyorsunuz. Bir uluslararası spekülatör, Macar Yahudi kökenli ve dünyada siyasete yön vermek isteyenlerden birisi. Soros, Suriyelilerin Türkiye'de kalması için çalışıyor. Bu konudaki çalışmalarını gizlemiyor. Gayet açık. Amerika Birleşik Devletleri Suriyelilerin Türkiye'de kalmasını istiyor. Amerika'nın en büyük düşünce kuruluşu ve Amerikan Hava Kuvvetleri'nin finansal desteğiyle çalışan Rand Corporation bu konuda rapor yayınladı. Bu Türkiye için bir fırsattır. Suriyeliler Türkiye'de kalsın dedi. Avrupa Birliği Suriyeliler Türkiye'de kalsınlar diye kendisi Avrupa Kalesi'ni kurarken Türkiye, Bulgaristan, Yunanistan sınırına Türkiye'ye üstüne para veriyor. PKK, PYD Suriyeliler Türkiye'de kalsın diyor.
Onların siyasi temsilcisi olan partiler de aynı görüşü savunuyorlar. IŞİD ve El-Kaide Suriyeliler Türkiye'de kalsın istiyorlar. Çünkü onların içine sızarak Suriyelilerin, Afganların gizlenebiliyorlar ve yarın bundan Türkiye'ye yönelik terör operasyonlarına başlayacaklar. Evet, değerli yurttaşlarım, Ümit Özdağ ve Zafer Partisi ile sığınmacılar ve kaçaklar Türkiye'nin dostları olarak vatanlarına dönsün dediği için saldıran iktidarın trolleri ve Erdoğan'a yakın çevrelerin hakaretlerine bakalım şimdi. Bize atana iftiralara bakalım. Ümit Özdağ ve Zafer Partisi İslam düşmanıymış. Bu büyük bir yalan. Evet, Ümit Özdağ ve Zafer Partisi Allah ile aldatanlara, şirk koşanlara, Allah bende göründü diyen şarlatanlara, Allah ile konuştuğunu söyleyen ahlaksızlara düşmandır. Ancak Zafer Partisi Brüksel'den izin, Washington'dan destek alarak Ankara'nın şirretinden Brüksel'in şefaatine sığınıyoruz diyen bir kadro tarafından kurulmamıştır. Bunu söyleyen AK Parti'ydi. Biz Zafer Partisi'ni kurarken ilk önce Anıtkabir'i ziyaret ettik. Devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk için dua ettik. Oradan Türkistan'a Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesine gittik. Oradan aldığımız toprağı Hacı Bektaş Veli'nin türbesinin önündeki karadut ağacının altına getirerek siyasete başladık. Soytarılık etmeyin, bizi kimseyle karıştırmayın, kendinizle hiç karıştırmayın. Ümit Özdağ Yahudi diyorlar. Bir Müslümana Müslüman olmadığını söylemek büyük günahtır. Ya ben ailesinde din alimleri, hacılar olan bir Müslüman Türk'üm. Şimdiye kadar hiç söylememiştim ama hadi bugün de söyleyeyim. Rahmetli anneannemin dedesi Mehmet Mehçülo, 2. Abdülhamit, Sultan II. Abdülhamit'in sarayında imamdı kardeşim. Açın bakın saray defterlerine. Yahudilik anne tarafından gelir. Ne annemde ne babamda Yahudilik yok.
Siz ne ahlaksız adamlarsınız. Siz ne utanmaz adamlarsınız. Evet. Evet, ben Müslümanım ve Hoca Ahmet Yesevi'nin dizelerinde ifade ettiği gibi Müslümanım. Ne diyor Hoca Ahmet Yesevi? Sevmiyorlar bilginler sizin Türkçe dilini, bilginlerden işitsem acar gönül ilini, ayet hadis anlamı Türkçe olsa duyarlar, anlamına erenler başı eğer uyarlar. Miskin zayıf Hoca Ahmet, yete atana rahmet, Fars dilini bilir de sevip söyler Türkçeyi. Evet, biz İslam'ı Hoca Ahmet Yesevi'den öğrendik. Avşar Baba'dan, Pir Dede'den, Akyazılı'dan, Geyikli Baba'dan, Horoz Dede'den, Sarı Saltuk'tan, Hacı Bektaş Veli'den öğrendik. Biz Ali Erbaş'ın arkasında saf tutanlar değiliz. Biz Mehmet Rıfat Börekçi'nin arkasında saf tutanlarız kardeşim. Bizim İslam anlayışımız bu. Ahlaksız iftiralar bunlarla da kalmıyor. Ümit Özdağ Türk değil diyorlar. Evet. Türkiye'de bu şekilde siyaset yapmasına izin verir mi? MHP'de iki dönem milletvekilliği ve genel başkan yardımcılığı yapmasına izin verir mi? Bir şey daha sorayım. Devlet Bahçeli bir Mossad ajanını Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcılığına atar mı? Bunu Devlet Bey'e bir sorun bakayım. Zafer Partisi yabancı düşmanı diyorlar. Oysa ben dahil yabancı düşmanlığı ile hakkında soruşturma açılan bir tane Zafer Partili yok. Aksine Zafer Partisi il başkanları olay çıkma ihtimali olan her durumda emniyet yetkilileriyle irtibat kuruyorlar ve bilgi alışverişinde bulunuyorlar. Zafer Partisi'ni kimseyle karıştırmayın. Zafer Partisi kadroları yüksek bir vatanseverlik duygusu ve devlet hassasiyetiyle hareket ederler. Ve Zafer Partisi Türkiye'ye gelen turistlere de karşı değil. Araplar, Çinliler, Japonlar, Batılılar hepsi ülkemize turist olarak gelsinler. Biz ülkemizdeki sığınmacı ve kaçaklara da düşman değiliz. Biz sığınmacı ve kaçakların Türkiye'nin dostları olarak ülkelerine dönmelerini istediğimizi partimiz kurulduğu günden bu yana tekrar ve tekrar söyledik. Evet, değerli Türk milleti, değerli basın mensupları, Zafer Partisi olarak geçtiğimiz hafta yeni bir süreç başlattık ve başta bütün Arap büyük ülkelerinin Ankara Büyükelçilikleri olmak üzere büyükelçiliklerden görüşme talep ettik ve Zafer Partisi'nin hükümete yakın medyanın yapmış olduğu dezenformasyon çalışmasına aksine bu ülkelerden turist beklediğini, öğrenci ve sermayeye de karşı olmadığını bizzat ileteceğiz. Ancak ülkemizin göçmenistan olmasına da izin vermeyeceğiz. Şimdi derleyelim ve toplayalım. Soros, ABD, AB, PKK, IŞİD ve AKP Suriyeliler Türkiye'de kalsın diyorlar. Zafer Partisi ve Ümit Özdağ ise gitsin diyor. Sizce Türk halkının menfaatlerini hangi taraf savunuyor? Gitsin diyen Zafer Partisi mi, kalsın diyenler mi? Recep Tayyip Erdoğan'a bir teklifim var. Recep Bey, gelin bir referandum yapalım. 13 milyon sığınmacı ve kaçak gitsin mi kalsın mı diye soralım. Eğer bu referandumdan kalsınlar sonucu çıkarsa söz veriyorum Zafer Partisi'ni toplar kapatırız, evimize döneriz hepimiz. Var mı buna cesaretiniz? Var mı Türk halkının karşısında bir referandumla çıkacak yüreğiniz? Soralım Türk halkına kalsınlar mı gitsinler mi diye.
Değerli basın mensupları, dün 13 milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına dönmesini isteyen haberler yapan, bu konuda görüş bildiren 27 kişi gözaltına alındı. İddia halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama ve halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma. Hem de sabah 5'te evlerine baskın yapılarak, bu şekilde bilgisayarlarına, telefonlarına el koyarak, içeride sohbet ediyor havasıyla konuşup cep telefonuna kayıt yaparak, evet, istediklerimizi söylerseniz sizi serbest bırakırız diyerek adeta yeni bir FETÖ'vari operasyon gerçekleştirildi. Bu konuda bütün yasa ihlalleriyle ilgili olarak Zafer Partisi olarak suç duyurusunda bulunacağız. Bu operasyonun Zafer Partisi'ne bir gözdağı operasyonu olduğunu gayet açık bir şekilde görüyoruz. Bize susmazsanız sizi hapse atarız mesajı verilmek istenmektedir. Cevabımız buna kısa ve açık. Birbirimizi iyi anlayalım. Bizi öldürmeden susturamazsınız. Ben Zafer Partisi'nin kuruluşu için yapmış olduğumuz toplantıda Türk milletine bir söz verdim. Geri adım atmayacağım dedim. Zafer Partisi makam ve ihale mücadelesi değil, vatan mücadelesi veriyor. Doğru bildiğimizden dönmeyeceğiz. Bana bizi yalnız bırakma, çıktığın yoldan geri dönme diyen Türk gençliğini hayal kırıklığına uğratmayacağım, uğratmayacağız. Şimdi gelelim savcılığın yaptığı suçlamaya. Türk Ceza Kanunu'nun 216. maddesine göre halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik. Şimdi bu iddia çok vahim bir iddia. Neden vahim biliyor musunuz? Ülkemizdeki sığınmacı ve kaçaklarla ilgili bir kin ve düşmanlıktan bahsediliyorsa, ülkemizdeki sığınmacı ve kaçaklar halk değil. Bu madde Türk halkı içerisinde bir ayrımla ilgili. Eğer siz Türk halkının parçası olmayan, bu ülkede geçici sığınmacı statüsüyle veya kaçak olarak bulunanlara anayasaya aykırı olarak halk derseniz anayasayı çiğnemiş olursunuz. Türk milleti tanımını değiştirmiş olursunuz. Ne yaptığınızın farkında mısınız siz ya?
İkinci suçlama Türk Ceza Kanunu'nun 217 A'ya göre yapılmış. Ne diyor madde? Sırf halk içinde endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimse bir yıldan 3 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Şimdi gerçeğe aykırı bilgi. Gerçeğe aykırı bilgi hangisi? Evet. AK Parti'nin yayınladığı enflasyon oranlarına inanıyor musunuz? TÜİK'le. İşte gerçeğe aykırı bilgi. Bu maddeyi uygulanırsanız TÜİKçilerin hepsinin hapishanede olması lazım şimdi. Ya da İçişleri Bakanlığı'nın vermiş olduğu sığınmacı rakamlarına inanıyor musunuz? Bütün İçişleri Bakanlığı yetkililerin hapishanede olması lazım. Bu maddeyi uygularsanız. Siz resmi gazetede yabancılarla vatandaşlık verilen yabancılara isimlerini yayınlıyor musunuz? Eskiden yayınlanıyordu. Neden yayınlamıyorsunuz? Türk halkı bilmesin diye. Ha biz açıklıyoruz. Açıkladığınız ne doğru ki size inanalım? Kamu barışını bozmaya elverişli şekilde yayan, bunun elverişli olduğunu kim karar verecek? Biz ölçtük eminiz diyorsanız eğer, siz kamu barışının bozulmaya hazır olduğunu itiraf ediyorsunuz. Evet. 13 milyon sığınmacı ve kaçağı bu ülkeye doldurarak kamu barışının bozulmaya hazır olduğunu itiraf ediyorsunuz. Biz mi getirdik bunları? Biz mi sınırları açtık? Biz mi besliyoruz? Suçlu sizsiniz. Türk halkına ve Türk tarihine karşı suçlusunuz siz. Bakın, Bursa'da siyasetle hiçbir ilgisi olmayan bir iş kadını, Suriyelilerin bir Türk çocuğunu ağır şekilde dövmesi ve bu dayağı videoya alıp paylaşması üzerine bir annenin duyduğu acıyla bir tweet atıyor. Diyor ki tweette, bu yavrumuzu bunu yapanlar serbest. Bu ülkenin polisi, savcısı nasıl hazmediyorsunuz bunları? Hiç mi vicdanınız yok? Hiç mi ağrınıza gitmiyor? Yazık değil mi çocuklarımıza? Nerede sizin vatanseverliğiniz? Yazıklar olsun bizi bu hale getirenlere. Burada dövülen bir Türk genci için yüreği sızlayan bir anne var. Polis kardeşlerine, savcı kardeşlerine sitem ediyor. Ya günah değil mi bu kadını sabah 5'te evinden aldınız? Nezarethaneye attınız ve Ankara'ya getiriyorsunuz.
Bu kadın mı şimdi Türk halkını kin ve nefret duygularıyla birbirine düşürüyor? Yoksa sizin getirdiğiniz 13 milyon sığınmacı ve kaçak içinde Türk çocuklarını döven, bıçaklayan, öldüren, ayaklarını öpen alçaklar mı? Değerli Türk milleti, Zafer Partisi Türkiye'deki temel sorunların ana sebeplerinden olan sığınmacı ve kaçakların tamamının hukuka uygun şekilde ve güvenle evlerine gönderilmesi suretiyle devletin güvenliği ve milletimizin bekasını sağlamaya amaçlayan bir siyasi partidir. Zafer Partisi, anayasamızın başlangıç kısmında belirtilen ve değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek ilk 4 maddedeki temel değerlerimiz ile 66. maddedeki Türk vatandaşlığı tanımlarına gönülden bağlı Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğini benimsemiş bir partidir. Temel politikamız devletimizin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü gözetmektir. Zafer Partisi'nin kurulmasını takip eden süreçte Türk siyasetinde önemli etkiler oluşturmuştur. Sığınmacı ve kaçakların ülkemiz için oluşturduğu beka sorununu toplumumuzun artık %90'ı tarafından kabul edilmekte ve bu konunun çözümünde Zafer Partisi'ne güven duyulmaktadır. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin muhalefetsiz iktidar olmanın keyfini sürdürdüğü dönem artık sona ermiştir. Biz AK Parti'ye AK Parti'nin istediği gibi muhalefet yapmadık ve yapmayacağız. Zafer Partisi sarı muhalefet değil, gerçek Türk muhalefet partisidir. Zafer Partisi Atatürk'e ve devrimlerinden aldığı güçle bugün tek ve gerçek muhalefet partisi olarak ön plana çıkmaktadır. Bu nedenle partimize çok boyutlu saldırılarda bulunulması bizi hiç şaşırtmıyor. Zafer Partisi deneyimli siyasi kadroları ve kurmay aklıyla başta memleketimizin güvenliğini, ekonomisini, birlik ve beraberliğini tehlikeye atan, sığınmacılara arka çıkan tüm mahfillerle Mustafa Kemal Atatürk gibi mücadele edecektir. Çünkü Zafer Partisi Kuvayi Milliye'dir. Zafer Partisi bilim, birlik, barışı hedeflemektedir. Çünkü Zafer Partisi kanları pahasına Cumhuriyeti kurup bize emanet eden atalarımızın kutsal emanetine sahip çıkmakta kararlıdır. Hepinize teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız, onları cevaplandıracağım.
Bir sorum var ama Ankara'da kaldım ben.
Evet, sorun.
Anka Haber Ajansı Mahir Barış. Yerel seçimler geliyor efendim. Sizin yerel seçime dair bir planınız var mıdır? İleride aday çıkaracak mısınız bütün illerde? Daha da biraz özel. Ankara'da Mansur Yavaş'ın adaylığı artık belirli olmaya başladı. Ankara'da nasıl bir tavır sergilersiniz? İkinci sorum da efendim. Ayhan Bora Kaplan isminde bir kişi gözaltına alındı biliyorsunuz. Bu operasyon arkasında da bir sürü kulis yayılıyor. Süleyman Soylu'ya kadar uzanacak bir kulis yayılıyor. Siz de İçişleri Bakanı olduğu dönemde Soylu'yla çeşitli tartışmalara girmiş bir insan, bir lider olarak nasıl değerlendirirsiniz operasyonu?
Zafer Partisi 81 ilde ve bu 81 ilin bütün ilçelerinde aday çıkartmak üzere çalışmalarını sürdürmektedir. Her yerde aday çıkartacağız. Her yerde aday çıkartacağız. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Adana'da, Mersin'de, Hakkari'de, Çukurca'da, Edirne'de, her yerde aday çıkartacağız. Bu seçim Türk halkının sadece ilçesinin ve ilinin kaderini değil, Türkiye'nin de kaderini belirleyeceği bir seçim olacaktır. Ahmet gitsin, Mehmet gelsin, hayır. Sığınmacılar gitsin mi kalsın mı seçimidir. İkinci sorunuza gelince ben Süleyman Soylu ile ilgili İçişleri Bakanlığı önünde yapmış olduğum açıklamanın arkasındayım. Tarih benim haklı çıktığımı gösterecek. Ama bu uzak bir tarih değil, yakın bir tarih. Hepiniz bunun farkındasınız. Evet. Başka bir soru var mı arkadaşlar?
İstanbul Valiliği bugün bir açıklama yaptı. İlde bulunan düzensiz göçmenlerin kayıtlı oldukları illerine tekrar gönderileceği yönünde 24 Eylül itibariyle bu sürenin de uzatılmayacağı yönünde bir açıklama yaptı. Bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz öncelikle?
Biz sığınmacıların vatanlarına dönmesini esas kabul ediyoruz. Türkiye'nin herhangi bir ilinde veya ilçesinde artık ne sığınmacı istiyoruz ne kaçak istiyoruz. Evet. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağ olun.